Arkadaşlar merhaba. iki bin yirmi dört yılında okuduğum hikaye yani öykü türündeki elli kitaptan bin üç yüz yetmiş dört alıntıyı sizler için tek bir video haline getirdim. İyi seyirler diliyorum. Kitapla kalın ve asla kitapsız olmayın. Adalet Ağaoğlu, Yüksek Gerilim. on iki. Bakışlar hep öyle çocuksu bir ciddiyeti, çocuksu bir önemsemeyi barındırıyordu. on üç. Uzun uzun sustular. on dört. Olmadı, oturmadı bir şeyler yine yerine. Bu konu ne zaman açılsa bir söz ya fazla ya eksik söylenmiş oluyor. yirmi bir. Uzaklıklar yanıltır şimdi. otuz bir. İnsan gerçeği bulabilmek için seksen parça lafı bir ucundan çekip birbirine yapıştırmak zorunda kalıyor. otuz iki. Şimdi suçlu yapıyor beni bana getirilen çiçekler. otuz üç. Bana çiçek getirmeyen kocayı